Videoya hoş geldin. Ben Mustafa. 2021 YKS sayısal 249.sü ve 2022 YKS'de de şu ekranda gördüğün derecelerin sahibiyim. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim ve yaklaşık bir senedir bu kanalda YKS öğrencilerine yönelik içerikler üretiyorum. Şimdi videomuza girişelim. Yazı değerlendirmek YKS'de istediğin dereceyi yapmak için aşırı derecede önem taşıyor. Çünkü çoğunuzun TYT namına yani 9-10'dan kalma ve 11. sınıfı iyi geçirmediğiniz için 11. sınıftan kalma eksikleriniz var. Eğer bu eksikleri yazın büyük oranda halletmezseniz, TYT'nizi ve 11 eksiklerinizi sağlamlaştırmazsanız 12. sınıfta okullarınız ve dershanelerinizin müfredatları başladığında hem onlara yetişmeye çalışacak hem de diğer eksiklerinizi kapatmaya çalışacaksınız. Bu da kafanızı, ders çalışma gündeminizi çorba etmeye yetecektir. O yüzden bu videoda söyleyeceğim çalışmaları yazın büyük oranda bitirmeye çok çok özen göstermenizi rica ediyorum. Mezunlar için yaz senenin geri kalanından farklı bir dönem olmasa bile bazı şeylerin temelini erkenden atmanız, çalışmalarınıza erkenden başlamanız gerekiyor. Siz sınava 8 ay ciddi bir şekilde hazırlanırsanız ama bazı elemanlar 12 ay, 14 ay boyunca ciddi bir şekilde hazırlandılarsa doğal olarak sizi arkada bırakacaklardır. Peki yaz önemli. Yazın ne yapmamız lazım? Yazın herkesin ortak iki tane gündemi olmalı. Birincisi TYT eksiklerini kapatmak, ikincisi 11 tekrarı yapmak. TYT namına özellikle TYT matematiği, TYT matematik özelinde de özellikle ilk 12 yani temeli oluşturan konuları bitirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda TYT netlerimizin büyük bir kısmını oluşturduğu için ve uzun süreli alışkanlıklarla geliştirilebilen bir branş olduğu için TYT Türkçe'ye de girişmemiz gerekiyor. Şimdi hem TYT gündemleri hem de 11 tekrarı namına yapılacakları detaylı bir şekilde açıklayacağım. İlk durağımız TYT Matematik ve TYT Matematik'te karşılaşacağım 3 tane öğrenci tipi olduğunu biliyorum. Birincisi hiç temeli olmayanlar, 0-10 net aralığında olan arkadaşlarım. İkincisi 10-20 net aralığında temel konuları yapabilen ama problemler ve fonksiyonlar, polinomlar, mantık gibi konularda eksiği olan arkadaşlar. Diğer grup da 20 ila 30 net arasında olanlar, yani görece temeli olan, genel olarak problemleri yapabilen iyi olan grup. Bu üç grubun her birine özel olarak TYT matematik namına yazın yapılabilecekleri şimdi söylüyorum. Eğer 0-10 net bandındaysan senin acilen yapman gereken şey ekranda çıkan bu ilk 12 konuyu sağlam bir şekilde bitirmek olacaktır. Eğer kitaptan çalışmayı seviyorsan 3-4-5'in sıfırdan başla kitabını veya Karakök Yayınları'nın Matematik 0 gibi sıfır seviye, temel seviyeye yönelik kitaplarını tercih edebilirsin. Eğer YouTube'dan destek almak istiyorsan veyahut direkt YouTube'dan çalışmak istiyorsan Bıyıklı Matematiğin temel atma kampını veya herhangi bir hocanın, Mert Hoca'nın rehber matematiğin böyle zero, sıfırdan başla tarzındaki oynatma listelerini tercih edebilirsin. Öncelikle YouTube'dan belirlediğimiz hocadan konuyu izliyoruz. Sonrasında o konuya dair ilk soru çözümlerimizi sıfır temalı kitabımızdan yapıyoruz. Sonrasında pratiğimizi bir adım daha yükseltebilmek için acil matematiğin ilacından o konunun sorularını çözüyoruz. Bütün bu çalışmaların bittiğinde inşallah 10-20 net aralığına giren arkadaşlara dahil olacaksın. Şimdi de o elemanlar için ne yapılması gerektiğini anlatacağım. Eğer 10-20 net aralığındaysan TYT matematik namına yapılacaklar şöyle. Çalışma sıramız şu şekilde. İlk olarak konuyu Mert Hoca'dan izliyorsun ve Mert Hoca'nın kamp kitabından hocaya eşlik ediyorsun. Videolar ve kamp kitabı ile işin bittiğinde de 3-4-5'in TYT matematik soru bankasından orta seviye sorulardan başlayarak ÖSYM tipi soruları da ihtiva ederek oraya kadar 3-4-5'i temizliyorsun. Kendinden çok emin olduğun, zaten kolaylıkla yapabildiğin, bildiğin konuların videolarını izlemeyebilir, kamp kitabından da onları ilerletmeyebilirsin. Ama istisnasız bildiğin bilmediğin bütün konular için 3-4-5'i mutlaka temizlemen gerekiyor.
Bütün bu çalışmaları bitirdiğinde inşallah 20 netin üzerine çıkacak, oralarda istikrarlı bir şekilde kalabiliyor olacaksın. Ve son olarak TYT Matematik neti 20 netin üzerinde olan arkadaşlar için konuşalım. Bu arkadaşlarımızın hem temeli hem de problemler kabiliyetleri gayet yüksek bir seviyede. Ancak halen daha bazı konularda veya bütün konularda homojen olarak eksikleriniz var. Bu arkadaşlarımız için 3-4-5 TYT Matematik Soru Bankası gibi orta seviye bir soru bankası ile beraber bir tane de zor seviye soru bankası çözmelerini istiyorum. 3D veya orijinal gibi. Her konu için önce 3-4-5 sonra 3D veya orijinal yani orta, sonrasında zor seviye kaynağı çözüyoruz ve eğer yapamadığımız sorularla sıkça karşılaşıyorsak o zaman Eyüp Bey'i veya Mert Hoca YouTube desteği olarak kullanıyoruz. Şimdi özellikle TYT Matematik'te ancak diğer bütün derslerde de geçerli olan ve sizin anlayıp anlamamanızı, soruları çözüp çözememenizi belirleyecek olan çok önemli bir çalışma tekniğinden bahsedeceğim. Seviyeniz ne olursa olsun konuları izlerken hocayı böyle arkanıza yaslanıp boş boş izlemiyorsunuz arkadaşlar. Hoca 5-10 dakika konuşuyor, sonrasında durduruyorsunuz. Bu hoca ne anlattı diye onun üzerine düşünüyorsunuz. X kare eksi 4'ü şöyle ayırıyormuşuz. He, şurası şöyleymiş, bu bundan dolayı böyleymiş gibisinden sebeplendirmeler yapıyorsunuz ki o konuyu içselleştirebilin. Yoksa videoyu arkanıza yaslanıp notlar alarak bile izleseniz ancak kendiniz tekrar etmezseniz, yani aktif öğrenme yapmazsanız her seferinde tekrara ihtiyaç duyarsınız ve soru bankasını çözmeye geçtiğinizde hiçbir şekilde soruları çözemiyor olduğunuzu görürsünüz. Aynı şekilde soruları kendiniz çözerken de mutlaka sesli bir şekilde neyi neden yaptığınızı anlatarak, adımlarınızı böyle sanki bir özel ders öğrencinize aktarırmış gibi anlatmanızı tavsiye ediyorum. Ve de yapamadığınız sorularda da yapamadığınız sorunun video çözümünü açmıyorsanız zaten o soru güme gitti. O konuyu da yapamıyorsunuz. Ama video çözümünü açtınız, video çözümü izlediniz, ha tamam böyleymiş deyip kapatmıyorsunuz kesinlikle. Video çözümünü kapattıktan sonra kendiniz baştan o soruyu sesli bir şekilde başkasına anlatırmış gibi anlatıyorsunuz. Neyi neden yaptığınızı iyice anlamadan o sorunun peşini bırakmıyorsunuz. Eğer böyle çalışırsanız bir kere çalışırsınız. Eğer böyle çalışmazsanız 15 kere tekrar etseniz de hiçbir şey kafanıza oturmaz. TYT Matematik namına söyleyeceklerimiz bitti. Gelelim TYT Türkçe'ye. TYT Türkçe'yi ikiye ayıracağız, paragraf ve dil bilgisi olarak. O ikisini de ikiye ayıracağız, teorik ve pratik olarak. Paragrafın teorik kısmı olarak YouTube'a paragraf taktikleri yazınca karşına hangi videolar çıkıyorsa 2-3 tanesini kaydediyorsun. O videoları izliyorsun. O taktikleri paragraf çözerken uygulamaya özen gösteriyorsun. Paragrafın pratiği içinse istersen bir paragraf kitabı, istersen paragraf denemesi, istersen de netlerin biraz daha yüksekse Türkçe branş denemelerini tercih edebilirsin. Günlük olarak 30-40 dakika paragrafla veya TYT Türkçe ile uğraşmanı istiyorum. Dil bilgisinin teoriği için Deniz Hoca, Rüştü Hoca veya beğendiğin herhangi bir Türkçe hocasından dil bilgisi kampı izliyorsun. Kampı boş boş izlemiyorsun, kesinlikle notlar alıyorsun, unutabileceğini düşündüğün her yeri not alıyorsun ve mutlaka az önce TYT Matematik için söylediğim aktif öğrenmeyi uyguluyorsun. Yani bu kural böyleymiş, bu kelime şöyle ortaya çıkıyormuş diye hocayı tekrar ediyorsun. Eğer dil bilgisi gerçekten çok kötüyse Türkçe soru bankası alıp dil bilgisine sağlam bir çalışma yapman daha güzel olur. Ama dil bilgisinde tek tük eksiklerin vardı, onları kapatmak için çalışıyorduysan branş denemelerindeki sorular senin için fazlasıyla yeterli olacaktır. TYT Türkçeyi de söyledik ve TYT namına yapılacaklar bitti. Şimdi gelelim 11 tekrarı mevzusuna. Eğer 11'in görece iyi geçtiyse her dersten tekrar amaçlı bir tane soru bankası çözmen yeterli olacaktır. 3-4-5'in matematik, fizik, kimya, biyoloji her biri için AYT soru bankasını ediniyorsun Ve onları baştan sona çözüyorsun. Çözemediğin, tökezlediğin, formülleri, bilgileri unuttuğunu düşündüğün yerlerde de gidiyorsun YouTube'dan herhangi bir videodan konu desteği alıyorsun. Hatırlıyorsun, formülleri vesaire tazeliyorsun, soru çözümüne devam ediyorsun. Senin 11 tekrara ihtiyacın gerçekten bu kadar. Ve eğer bu konumdaysan TYT çalışmalarına yaz boyunca %70-80, 11 çalışmalarına ise %20-30 aralığında zaman ayırman yeterli olacaktır. Eğer 11'in orta halli geçtiyse ancak konuları, bilgileri vesaire hatırlamak için genel bir tekrara ihtiyacın varsa o zaman matematik, fizik, kimya, biyoloji bunların her biri için bir tane full tekrar videosu izliyorsun. AYT matematik full tekrar videosu, onun 11. sınıf kısmını izliyorsun. Unutabileceğini düşündüğün veya tazelenmesi gereken formülleri, bilgileri not ediyorsun ve kesinlikle videonun öncesinde söylediğim aktif öğrenme teknikleriyle o videoyu izliyorsun. O videoyu izledin, formülleri, bilgileri hatırladın. Aynen önceki söylediğim grupta olduğu gibi bir tane soru bankası çözmen senin için de yeterli olacaktır. Yine matematik, fizik, kimya, biyolojinin her biri için 3-4-5'in soru bankasını edinirsin. Full tekrar videosunu izledikten, formüllerini, bilgilerini tazeledikten sonra o soru bankasını baştan sona çözersin ve işini bitirirsin. Eğer bu seviyedeysen gününün %60'ını 70'ini TYT çalışmalarına, gününün %30-40 arasında 11 tekrarına ayırabilirsin. Geldik son grubumuza. 11 berbattı, dersleri asla dinlemedim, sınavlardan da berbat kötü notlar aldım diyorsan. O zaman sen sadece soru bankasıyla işi kotaramazsın. Senin bir konu desteğine de ihtiyacın var. Her dersten bir tane oynatma listesi, iki tane de soru bankası bitirme hedefi koyuyoruz kendimize. Peki her dersten kimleri izleyeceksin, hangi kaynakları çözeceksin? Matematikten seviyene göre Rehber Matematik, Mert Hoca veya Eyüp Bey'i tercih edebilirsin. Fizikte de VIP Fiziği, Altuğ Güneş'i veya Özcan Aykın'ı tercih edebilirsin. Kimyada Görkem Şahin, Kimya Adası veya kimya derslerini tercih edebilirsin. Biyolojide ise Doktor Biyoloji, Betül Biyoloji veya Biyosem kanalları, hatta istediğin herhangi, sevdiğin herhangi bir biyoloji kanalını tercih edebilirsin. Oynatma listesini belirledikten sonra her dersten iki tane soru bankası çözeceğiz demiştik. Bu soru bankalarının birincisi her branştan kesinlikle 3-4-5'in soru bankaları olmalı. Konu özetleri olması bakımından videoyu izledikten sonra soruları çözerken sana muazzam destek olan bir kaynak. Bununla birlikte matematik için ikinci kaynağın Bilgi Sarmal, fizik için keza Bilgi Sarmal, kimya için Orbital, biyoloji içinse Biyotik yayınlarının soru bankası olabilir. Kanal seçerken de soru bankası seçerken de inanın ben hiç titiz değildim. Genellikle videoların en kısa olanını tercih ediyordum. Soru bankalarında kapakları en güzel olanı tercih ediyordum. Yani siz de bu şekilde rahat takılabilirsiniz. Elbette bir kalite farkı vardır ama kalite farkından dolayı bir ayınızı hoca beğenmeye veyahut da soru bankası beğenmeye harcıyorsanız o bir ayı kaybettiniz demektir arkadaşlar. O yüzden bu söylediğim hocalardan ve kaynaklardan bir tanesini tercih edin ve yolunuza devam edin, ona sadık kalın. Son grupta olduğunu söylediğim, yani 11'i çok kötü geçen öğrencilerin 11 tekrarına vermesi gereken ağırlık %60 civarlarına varabilir. TYT çalışmalarının ise %40-50'lerde kalabilir. Yani gününüzün yarısını TYT'ye, yarısını 11 tekrarına ayırabilirsiniz veyahut da haftanın 3 gününü TYT'ye, 3 gününü 11 tekrarına ayırmak şeklinde bir ayrım yapabilirsiniz. Elbette burada bir not düşmeliyim.
Eğer TYT matematiğiniz 0-10 net aralığındaysa, 11'de kötü geçtiyse, yani iki taraftan da berbat durumdaysanız o zaman önce TYT matematiği halletmeniz gerekiyor. Yani %100 TYT matematiğe odaklanmanız gerekiyor. Ancak o temeli oluşturduktan sonra AYT çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Fen dersleri için de keza böyle. Yani TYT fizik, kimya, biyoloji her biri için kanalın ileriki tarihlerdeki videolarında söyleyeceğim o konuları, temel konuları bitirmeden AYT derslerine geçmemelisiniz. Şimdi bir örnek senaryo söyleyelim ve kapanışımızı yapalım. Örnek senaryomuzdaki Ahmet'in TYT matematik netleri 10 ila 20 arasında. Kendisinin birazcık temeli var ama problemleri yapamıyor. Fonksiyonlar, polinomlar, mantık, kümeler vesaire gibi ilk 12 konunun dışında kalan konularda da eksikleri var. 11 ise orta halli geçmiş, yani sınavlarından böyle 70-80 vesaire almış, soruları hemen hemen yapabiliyor. Ancak bir tekrara ihtiyacı var. O zaman Ahmet'in ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Bütün bunlardan bağımsız olarak bir kere TYT Türkçesine günlük 30-40 dakika bir rutin bindirmesi gerekiyor. Bazı günlerde TYT dil bilgisi çalışması yapar, bazı günlerde ise paragraf rutinlerini devam ettirmek için paragraf kitabı veya Türkçe branş denemesi çözebilir. Bununla birlikte TYT matematik için Mert Hoca'yı takip edeceğini söylemiştik. Bütün konulardan Mert Hoca'nın videolarını izleyecek, kamp kitabını temizleyecek, sonra da 3-4-5'in TYT matematik soru bankasından o konunun sorularını temizleyecekti. Günün 30-40 dakikasını TYT Türkçe'ye ayırdı. 2-3 saatini de belki TYT matematiğe ayırdı. Yani günün yarısını neredeyse TYT çalışmalarına ayırdı. Ahmet'in 11 konuları orta halli olduğu için ihtiyaç duyduğu tek şey her dersten bir full tekrar videosu izlemek, sonrasında da bir soru bankasıyla soru pratiğini geliştirmekti. O yüzden de bunları yapacak. Gidecek 3-4-5'in soru bankalarını edinecek ve bu soru bankalarına girişmeden önce bütün derslerden bir full tekrar izleyecek, konuları bilgilerini tazeleyecek ve günün diğer yarısını 2-3 saatini belki de 4 saatini 11 tekrarı yapmaya, yani matematik, fizik, kimya, biyoloji sorularını çözmeye ayıracak. Sen de örnek senaryonu bu anlattıklarıma göre geliştirebilirsin. İnşallah çok güzel bir yaz dönemi ve 2026 YKS dönemi geçirirsin. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.